Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Metehan.
Merhaba.
Ne yapacağım?
Evet arkadaşlar, Metehan ve Alpaslan. Bugün yine bir oyuncak paketi açacağız. Onları göstereceğiz size. Şöyle önce size göstereyim mi? Bakın. Wow, çok güzel. Onlara daha göstermedim. Heyecanlanıyorlar, sabırsızlanıyorlar ve buyurun. Evet.
Alparslan'ı tamir eden dinliyor.
Evet.
Ben bundan istiyorum.
Bakın. Bakın burada ne var? Bir dinozorumuz var. Dinozorumuz.
Çalışacak mı peki?
Bilmiyorum. Bakacağız. Tornavidayla parçalarını ayırabiliyormuşuz. Burada yumurtaları var.
Evet. Bir de şu da var.
Evet, burada da yedek vidaları var. Şurada da. Şimdi açıyoruz artık.
Yumurta dışı da var.
Yavaşça açalım anneciğim. Açın bakalım paketi.
Ben bundan iyi ama iyi istiyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Unutmayın. Ama ben dinliyor almayı istiyorum. Açmayı da istiyorum.
Ben yardımcı olayım mı çocuklar?
Evet.
Evet. Bunlardan açılıyor bilmiyorum.
Ver bir tane açayım bir.
Yumurtası da var.
Yumurtası değil. Ha evet bu yumurtası. Şu da tornavidası. Şöyle açalım. Biz dinozorları çok seviyoruz.
Ama ben bunu da istiyorum. İstiyorum.
Hadi sen aç o zaman. Çok istiyorsan sen aç.
Ben istiyorum.
Bir dakika. Yaşına da bak.
Bak arkadaşlar. Açıyoruz. Dinliyor çıkıyor.
Bir de çıktı
Yumurta.
Evet, tornavidası çıktı.
önce.
Evet. Ayakları da çıkıyor.
<laughs> Sakin ol, parçaladın parçaladın.
Evet. Yumurta çıkıyor.
Yani.
Tam yumurtalarına bakabilir miyim be?
Evet. Yumurta. Kim oluyor acaba? Yumurta. Yumurtası. Evet. Nasılmış? Bak kura hareket ediyor.
Bakayım bir.
Bakın. Bakın. Bu çalışan değil mi?
Şöyle.
Bakın ben bakayım. Bak. Yumurta çıktı.
Evet, çok güzel. Merhaba Alpaslan, merhaba Metehan.
Yumurtayı bunu.
Yeni arkadaşınızım ben sizin.
Ana bu çalışan değil mi?
Şimdi onu parçalarına nasıl ayrıldığına bakacağız.
Bir de da var.
Evet, tornavidasıyla. Ama oturman gerekiyor. Oturalım. Olur mu?
Ve onu hoca yapabiliyorum.
Arkadaşları da gösterelim. Nasıl yapıyorsun anlamadım.
Bakın dinozorun Hareket ediyor kuyruğu. Bakın.
Kuyruğu hareket ediyor. Eder tabii. Vidalarını çıkaracağız şimdi. Ama öyle yaparsak kırılır. Biraz dikkatli yapmamız gerekiyor.
İniyor.
Yumurtalarına bak ya, çok güzel.
Vay! Bu benim yumurtalarım aşağı. Ben onları aldım. Ben onları yiyeceğim.
Yumurtalarımı yiyeceksin.
Evet, çok acılı karnım.
<laughs> Nasıl yapıyorduk?
Yiyor.
Tamir setimizde nasıl çıkartıyorduk?
Çok güzel.
Evet.
Aşkım bana işi araba almıştık biz.
Şöyle sabit koyalım mı? Şöyle sabit koyalım. Heh. Şimdi dene bakalım.
Anne bir işi araba almıştık.
Bir elinle tutalım. Ben de yardım edeyim sana.
İşi arabanın ben vidasını çıkardım tornavidayla.
Evet, yeşil arabamızın da çıkarmıştık. Tekerini kaybettik sonra, değil mi Metehan?
Evet. Ama şimdi yok ama.
Ha, evet, yok. <laughs> Hay bak.
Yapamıyorum Georgia.
Ama neden olmuyor biliyor musun? Bak şimdi. Bir saniye.
Babam bana aldı bunu.
Şöyle tam.
İkimizi aldı.
Bak böyle içine sokacaksın tam.
Bakın dumanlar çıkarmıyor.
Şimdi şöyle çevireceksin.
Çalışan değilmiş bu.
Ben yapamıyorum. Bir elimde telefon olduğu için sen yap hadi.
Bakın dinozor çok tatlı.
Dinozora bir isim koyalım mı?
Hı hı.
Ne diyelim dinozorun ismine?
Yusuf Park'ta böyle dinozor var. Yusuf Park'ta. Ah, bir de birisi çıktı. Böyle yapabiliyoruz. Bakın.
Arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz.
Burada çalışıyor.
Yeni videolarda görüşmek üzere diyoruz. Ve hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Yumurtası da var.
Evet, yumurtası da var. Bay bay.
Bunları.